Belediye Başkanımız, Yeşilyurt Belediye Başkanımız, Sayın Akli Battalgazi İlçe Müftümüz, Ticaret Borsası Başkanımız, Muhtar Derneği Başkanı ve vatandaşlarımıza hizmet verecek.
Bizlerin e, otuz bir Mart'tan önce halkımızın kapısını çaldığımızda vermiş olduğumuz, e, mücadele edeceğimize dair vermiş olduğumuz sözlerimizi Allah'a çok şükür bir bir yerine getirmeye çalışıyoruz. Başta aile hekimliğimizi açtık. Şu anda da muhtarımızı da açarak e, ikinci bir hizmetimizi de yapmış oluyoruz. Eserimizi kazandırmış oluyoruz. E, bu eserlerimizin içerisinde de e, yaptığımız mücadelemizde bizlere desteklerini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız, Battalgazi Belediye Başkanımız, Muhtarlık İşleri Müdürümüz, Fen İşleri Başkanlarımıza bize tüm desteğini esirgemeyen tüm ekibimize teşekkür, teşekkür ederim.
Muhtarlarımızın bilindiği gibi belli bir bütçeleri yok. Dolayısıyla onlara yardım etmek yerel yönetimlerin görevleri. Burada bu muhtar evimizin açılışında da büyükşehirimizin ciddi katkıları oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Battalgazi Belediyesi olarak da biz de her muhtarımızın ihtiyacını giderme noktasında muhtarlarımıza destek oluyoruz. İnşallah süreç içerisinde tüm muhtarlarımızın mekanları olacak. Bu mekanlarda vatandaşa en güzel şekilde hizmet etmek için vatandaşı burada ağırlamak, onların istişareleriyle hemhal olmak ve oluşan problemleri giderme noktasında bu mekanlar önemli alanlar. Battalgazi bölgemizde işte bugün Sarıcıoğlu muhtar evimizi açıyoruz. Diğer tarafta da diğer muhtar evlerimizin tadilatı ve yeni muhtar evleriyle muhtarlarımızı birleştireceğiz. Onların işlerini kolaylaştıracağız. Burada açmış olduğumuz muhtar evinin Sarıcıoğlu mahallemize güzel hizmet etmesini temenni ederek hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gelen tüm katılımcılara tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Sarıcıoğlu mahallemiz bizim iş yerimizin olduğu mahalleydi. Fatih muhtarımızın babası bizim manavımızdı. Ondan her türlü sebzeyi, meyveyi alırdık yıllarca. Ardından nasip oldu, oğlu muhtar oldu. Her defasında böyle iş yerine uğradığım zaman bazen böyle gördüğümüzde bizim bölgemizde de böyle muhtarların çoğuna, büyük bir kısmına muhtar evi yapmıştık. Bizim de muhtar evimiz eksik. Muhtar evi olsa iyi olur, daha iyi hizmet veririz, daha güzel mekanlarda, faaliyetlerde bulunuruz şeklinde bize de çeşitli böyle konuşmalar geçiyordu aramızda. Bugün de gerçekten hem Büyükşehir Belediye'mizin hem de Battalgazi Belediye'mizin desteğiyle güzel bir mekana kavuşmuş oldu. İnşallah bu mekanı yapacağı hizmetlerle, güzel faaliyetlerle, organizasyonlarla E, taçlandırır. E, ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, Rabbim güzel günlerde kullanmayı nasip etsin diyorum.
Mahalle halkımıza hizmet verecek olan Seyircioğlu Mahalle Muhtarlığımız Malatya'mız.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Hayırlı hizmetlere vesile olsun inşallah. Hayırlı olsun.